Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün Roblox Doors oynayacağız bilgisayardan ilk defa. Önceden oynuyordum. Şimdi oynayacağız. Arkadaşlar normalde asansörlerin orada başlarız da bugünlük böyle olsun. Yapacak bir şey yok, girdik çünkü. Bir dakika. Ah. Mecburen şöyle yapacağız. Siz görün diye şöyle tableti koyacağım. Tablet sığarsa iyi olur. Şu an ekran ne kadar da net bilmiyorum. Aga. Şöyle. Allah'ım. Olmuyor ya. Şöyle. Oldu galiba. Ne kadar net? İyi. Güzel gözüküyor. Ne kadar net onu. Abi. Arkadaşlar yapamıyorum. İlk defa Roblox Doors'u şeyden oynayacağım. Okuldan yeni geldim. Zaten sabah sinirim bozuldu sabahçıyım. Sinirim bozuldu. Öğretmenden azar yedim. Annem gelse de şikayet edeceğim. Bak adım, bu arada benimle oynamak isteyen agalar varsa Eymen. Söyleyeyim adımı. Eymen King 500 707. Şöyle. Eymen King. Bay bay arkadaşlar.